Oğlum. Seni evden mi attılar oğlum? Hı? Seni evden mi attılar? Artık hep seni evde görüyor, dışarıda görüyorum oğlum. Heh. Sarman abim. Tarçınımı biliyor musun neredesin? Nerededir? Hı? Pamuk anne de yok. Bu ne oluyor bu kedilere bilmiyorum. Tarçınım 2 gündür yok. Biliyor musun oğlum nerededir? Hı? Ha canım oğlum. Biliyorsan git çağır hadi. Çok özledim onu. Çağırıyorum gelmiyor. Nerededir bilmiyorum. İnşallah iyidir. Seni evden mi attılar kuzum? Hı? Oğlum, Tosun abi. Sen gittikçe zayıflıyorsun ama. Evden mi attılar seni? Ne yapalım? Yavruyken alıyorlar, seviyorlar. Hevesleri geçince bırakıyorlar sokağa. Büyük ihtimalle bu Sarman abim de öyle. İlk gördüğümde boynunda tasma vardı. Bayağı kiloluydu. Patilerine bak maşallah. Heh. Helal olsun. Çok yaşa. Hayırla yaşa yavrum. Karamel gel pis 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 gel. Oğlum. Senin ismin var mı oğlum? Hı? Hı? İsmin var mı yavrum? Ha oğlum. Gel pis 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 pis. Gel. Ben sana Tosun abi diyorum. Tarçın mı biliyor musun oğlum nerede? Biliyor musun oğlum? Hı? Tarçına şey de yok. Sarman annem de yok. 6 aydır yok Sarman annem. Hele Pamuk annem bana alışmıştı. Burada ne güzel besliyorduk. Nereye kayboldu bilmiyoruz. Gel oğlum gel. Gel. Gel buraya. Hadi. Gel. Gel. Maşallah. <laughs> Maşallah oğlum ha. Sen ha, dişi misin sen? Ha. <laughs> Oğlan değilmişsin. <laughs> Annem benim. Ben seni oğlan biliyordum. Hı? Bak karamelim gel. Gel seni de seveyim canım benim. Ay, eski annem benim bu. Heh.
Karınları doydu çok şükür. Oyun oynuyorlar. Değil mi oğlum? Değil mi kızım? Ya annem benim, annem annem. Hadi Allah'a emanet olun.